Doğru yolumuz, seyahatimiz devam ediyor ve ileride Üzeyir Peygamber'in makamı var. Dilerseniz gidelim Üzeyir Peygamber'in makamına. Bakalım Üzeyir Peygamber kimdir? Daha sonrasında yine yolumuz devam etsin.
Peygamber cedeviye, Xudê li wî raziye, mushafa mezin xwendiye, temala me şewtandî, şeva nîvê şevê wey bi tîra batiniye. Benim ismim Hacı Tevfik. Adıyaman Kahtalıyım. Bozmiş köyünde Hacı Yusuf Baba Hazretlerinin torunuyum. Bu tarafta da diyorum ki çayın bu tarafında Şeyh Abdullah Baba'nın torunuyum. Çünkü bu taraf Şeyh Abdullah Baba Hazretlerini biliyorlar. O da Kahta Bidos köyünde metfundur. Ben şu anda İstanbul'da ikame ediyorum. Nasip oldu. Böyle aziz bir günde geldik, Hazreti Üzeyir Peygamber'i ziyaret ettik.
Çıktık Adıyaman'dan ve Kahta, Kahta'dan Gerger'e devam ediyoruz. Kahta'yı geçtikten sonra Gerger'in girişinde bulunan bir makamdayız. Burası Üzeyir Peygamber'in makamı. Dilerseniz makam hakkında bilgiyi buradaki bu gül yüzlü amcamızdan alalım.
Benim ismim Davut Zehir. Benim rahmetlik babam elli sene buraya hizmet etmiş. Adı Hamza'ymış. İlk çocuğun ismi de Üzeyir koymuş. Hamdü sana şükür benim de kırk ikinci sene oluyor ki buraya hizmet ediyorum. Üzeyir Aleyhisselam yirmi sekiz peygamber Kur'an-ı Kerim'den isim olarak geçen bir peygamberdir. Ve Kur'an-ı Kerim'in iki ayeti Bir Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayet ve bir de Tevbe suresinden otuzuncu ayet Üzeyir Aleyhisselam isim olarak geçiyor. Ve kâletil yehudu Uzeyrun ibnullah. Ayet Üzeyir Aleyhisselam ismi orada zikroluyor. Bakara suresi de Cenab-ı Allah Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ı yüz yıl uyku ölümü veriyor, tekrar diriltiyor. Onun hakkından Cenab-ı Allah Hazreti Üzeyr'in durumu Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme anlatıyor ayet olarak. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam Şam'dan çıkıyor, merkebine biniyor, Fırat Nehri takip ediyor. Hatta böyle bir cümle geçiyor bir tefsirden. Diyor rubvetun minel erdi muhitetun bil cibali qaribun an nehrul Fırati. Üzeyir Aleyhisselam öyle bir yere gidiyor, etrafı dağlarla kaplamış, yani burayı kastediyor, dört tarafı dağ. Bir de Fırat Nehri'ne yakın. Fırat Nehri zaten şu karşıdaki dağın arkasından geçiyor. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam merkebine biniyor, Fırat Nehri takip ediyor, ta buraya kadar geliyor. O zaman burası bir bağ uzun bahçesiymiş. Bahçe sahibi çok ısrar ediyor. Ey Allah'ın peygamberi, ne olur birkaç gün bana misafir kal. Hazreti Üzeyir de diyor, vazifem tamam oldu, dönmem lazımdır diyor. Madem ki çok ısrar ediyorsa diyor, bahçede biraz meyve getir yiyelim gidelim diyor. Gidiyor biraz incir, üzüm getirir Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın önüne bırakıyor. Çocuklara eve götürür ki gelsin peygamberden rica etsin ki birkaç gün kendine misafir kalsın. Hazreti Üzeyir de o meyveden biraz yiyor, biraz kalıyor. Çünkü Cenab-ı Allah bir şey ederse sebebi yaratır. Cenab-ı Allah'ın şeysi ki Hazreti Üzeyr'i uykuda bıraksın. Hazreti Üzeyir uykusu geliyor, yatıyor. Nasıl yatıyor? Cenab-ı Allah Hazreti Üzeyir peygamberin durumu Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ayet olarak anlatıyor. فَاَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ عَامٍ. Cenab-ı Allah diyor nasıl Üzeyir uykuya girdi, onun ruhunu aldım, yüz yıl uyku ölümü verdim Cenab-ı Allah diyor. Hazreti Üzeyir ölü olarak yüz yıl kalıyor. yüz yıldan sonra senenin yattığı güne rast geliyor. Farz edelim Temmuz'un yirmi beşten yatmış. Temmuz'un yirmi beşten gene yüz yıl sonra kalkıyor. Hazreti Üzeyir yüz yıl önce kuşluk zamanı yatmış, yüz yıl sonra güneş daha batmadan uyanıyor Hazreti Üzeyir. Cenab-ı Allah ikinci sefer mevtini tamam ediyor. Rivayete göre burası hem Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın yüz yıl mucize görüyor hem de kabri şeriftir. Çünkü millet çok ibret şeyler görüyor buradan. Çok hikmetleri görüyor. Hatta yine bazı hastalar geliyor şifa buluyor. Yani buna şahit oluyoruz. Cenab-ı Allah bizi onun şefaatine ve bütün peygamberlerin şefaatine nail eylesin. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam iki yüz yıl ömür dünyada görmüş. kırk yaşındayken Cenab-ı Allah yüz yıl uyku ölümü veriyor, kendi de farkında olmuyor. Uyku ölümden sonra da altmış yıl ne etti? Etti iki yüz.
Ala Resulina Muhammedin salavat. Ala navete kadime hak Muhammed Resulallah. Dikatim tavariqata hay khatami mir Allah. Amban dekeyin amban nakeyin katawali dernayawi. Dekane bave ma adam kadiya ma ve havayim. Bendaşi şo derbaya kane ahme ve de bedavi sultan el pavaş perdaya.
Üzeyir Peygamber'in makamından ayrıldık. Gerger'e doğru yolumuz devam ediyor. Tabii şu anda yolumuz hafif kapalı gibi. Yol arkadaşları aldım kendime. Özellikle Hacı abi var. Zeynel Köyü'nün orada mı ineceksin?
Yok, Zeynel aşağıda kaldı.
Aşağıda kaldı. Çobanpınarlı mısın sen?
Yok, ben Çobanpınar'a misafire gidiyorum.
Ha sen Çobanpınar'a misafirliğe gidiyorsun.
Misafir olarak gidiyorum.
Çobanpınar'a. Peki seni Çobanpınar'ın orada bırakacağız Hacı Baba. İndiğin zaman da seninle röportaj yapacağız. Araçta bir yol arkadaşım var demiştim. Tabii ki orada yol arkadaşım derken yaş belirtmiyorlar ama benim on sekiz yaşında yol arkadaşım vardı. Hacı Ramazan'mış.
Ha, hayır abi.
Tanıştık. Yolda durduk beraber. Üzeyir Peygamber'in orada makamında durduk. Verdiğimiz not mu bu?
Hı.
Ne yazıyor burada?
Yani telefonudur.
Benim telefonumdur.
Hı.
Okuman yazman var mı peki?
Yok.
E nasıl arayacaksın beni?
Ben, ben birisine vereyim o arar.
Ne yazıyormuş burada? Bizim verdiğimiz not. Yusuf Özpolat Yolcu Yollarda sıfır beş yüz kırk dört dört yüz elli sekiz seksen bir on.
Ha. Hı.
Dadi.
Tamam.
Önce bir seni tanıyalım Hacı Ramazan abi.
Zeynal'la Hacı Ramazan.
Bu kadar mı?
Ha.
Hepsi bu. Ya sen sabahtan beri arabada konuştun da konuştun.
Konuş.
Peki gençliğini söyle bakayım.
Gençliğimde ben gençliğimde hayatımda öyle bir köye gideyim de köyde beni kovalayacaktır. Köyde bırakmıyorlar.
Niye?
Korkuyor benden.
Senden.
Ha.
Ne yapıyordun da senden korkuyorlar?
Korkuyor da benden. Ben yakışlıydım, kusura bakma.
E sen şimdi yakışıklısın.
Bu yok yok yok, şimdi ben düşmüşüm.
Gençlikte nereye gitsen benden gıcık alırdı da dedi burada bekleme.
Sırf karizma yakışıklı biri olduğun için.
Ya. Ha.
O zamanlar böyle tabii saçlara jöle, biryantin,
Tabii tabii büyükleri büyükleri her şeydi.
pala bıyıklar.
Ha.
Ama sen şimdi de yakışıklısın.
Yok babam düşmüşsün.
Yok, yok, iyisin, iyisin. Şükür, buna şükür.
Çok şükür. Arda azam.
Peki şu anda sen Çobanpınar'da kime gidiyorsun?
Mehmet Mehmet Yılmaz'ın oraya gidiyorum.
Mehmet Yılmaz'ın oraya.
Ha.
Biz dedim ya yolda aldık e, Hacı Ramazan abimizi.
Ha.
Burada Çobanpınar'ı yol ayrımında ayrılacağız dedi. Özellikle ben tabii Çobanpınarlar bana diyor ki Çobanpınar'a niye gitmiyorsun? Benim suçum yok. Davet ederseniz gidiyoruz. Demek ki İstanbul'da bilmiyorum Çobanpınarların derneği var mıdır? Varsa bizimle kontak haline geçtiklerinde biz gideceğiz.
Arka gelir, arka gelirse biz beraber gider.
Kim arıyor?
Ya Mehmet Yılmaz'dır.
Bakayım. Alo. Aleykümselam. Bir saniye. Hacı Ramazan abiyi kim arıyor?
Kirası arıyor de.
Kivresi. Kivrecim ben Yolcu Yollarda Yusuf Özpolat. Biz şimdi yolda Hacı abiyi aldık geldik Çobanpınar'ın orada bıraktık.
He.
Size mi geliyordu?
Yok.
Yok, bize gidiyoruz da.
Ha başka yere gidiyordu.
Ha.
Kivren arıyor.
Kim, kimdir?
Kivren, Kivren bir bak bakayım.
Alo.
Kirva, selam aleyküm Kirva.
Aleyküm selam. Sen çafa خودت تصرف که ای چشم در بیمار کن ها.
Hayır, şerbet var Kirva.
Rahat selameti.
Sağ olasın, hayır razı. Peki hakim
Valla sayıda bu İstanbul'dadır.
İstanbul'da.
Ha.
Şu anda meşhur oluyorum da şu an daha sonra.
Ha, e, ben, ben meşgul oluyorum.
Söyle meşhur oluyorum. Meşgul değil, meşhur.
Meşhur oluyorum. Kira. Emrete hena.
Sağ olasın, Halid Peygamber razı.
La خودت البراش تاف که لا ویره اوی شوانی شرک حوالت مدی برای حجیان. مگو تا گو ناس ناک متا. مگو هم تف شبک المالا کریوی مون. اه
Tam buraya kadar nos nakir, ben kepişim ha.
آمین آمین. مرا مگو مرا گل سلام که زر چوار از میسم. امرت هنا.
Khayr hatıyor.
او بس چاور مرا.
Tamam.
Ha.
Tam meşhur olacaksın.
Ha.
Sen arıyorlar.
Tabii ya.
Ya zamanı mı şimdi?
Dedim ya herkes beni yorar.
Biz seni fazla yolundan alıkoymayalım.
Hı.
Tamam mı? Kendine çok iyi bak. Biz de devam edeceğiz böyle.
Tamam. Tamam.
Vankük, Yağmurlu, daha sonra Beybostan.
Ha. O sen Beybostan'a da geleceksin.
Oraya da gideceğim.
Ya sen bir gün bizim Bostanlı'ya gel, ben bizim köye Zeynon'a.
Ondan sonra
Ya bizim barajın altında hep aracı maracı yoktu, kalmadı.
inşallah geleceğiz sizin köye de. Tamam mı? Sen Çobanpınar'a bizden selam götür.
Ha, aleyküm selam.
Bu arada Çobanpınar'a gelmişken sevgili Yavuz Sağmak Yılmaz ve Yunus aklıma geldi. Burada böyle sağmaklar da var dostlarımız, kardeşlerimiz Yılmazlar.
Tabii var.
Aynı zamanda onlara da buradan selamlar olsun diyoruz.
Ha.
Yolcu Yollarda devam ediyor.
Devam ediyor.
Söyle, Yolcu Yollarda devam ediyor.
Yolcu yollara devam ediyordu.
Yolcu yollarda devam ediyor.
Yolcu yolları da devam ediyor.
İyi iyi idare eder.
<laughs> Na sağ olasın.
Emri daha iyi. Azçum.
Güle güle gözün başının üzerine.
Sertça ve Uğurba. Uğurba. Efendim köyüm aklıma geldi. Bu bölgede doğuda, güneydoğuda ata bindiğim zamanlar Rüzgar'ın oğlu geliyor derlerdi ama tabii artık yaşlandık, eskisi gibi binicilik maalesef olmuyor. Ama baktım burada kardeşlerim namımı duymuşlar vakti zamanda. Aa Rüzgar'ın oğlu sen misin dediler. Efendim geldik, ne yapıyoruz? Böyle efendim abi. Eyvallah, sizde ne var ne yok? Allah razı olsun senden. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Abi hayırdır?
Abi barajdan geliyorum.
Barajdan geliyorsun.
Aynen öyle. Bu sırmaz değil mi?
De.
Osman nasılsın? İyi misin baba?
Abi eyvallah, bir araba gelir bizi çiğnerse.
Kesinlikle çiğnemez abi. Çünkü sağ ol babam.
Abi ne var ne yok?
Sen nasılsın? İyisin.
Eyvallah, vallahi ne olsun.
Allah iyilik versin.
Çıktık gene yollardayız, geziyoruz.
Valla seni seviyoruz.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Sürekli izliyoruz.
Allah razı olsun.
Senden de.
Eyvallah, görüşürüz.
Öpüyorum, sağ olasın.
Arkadaşlar, namımı duymuş muydunuz daha önce?
Buyurun. Her zaman izliyoruz. Pikniklerde görüyoruz. Gerger pikniklerinde.
Onu söylemiyorum. Benim at biniciliğinde.
Onu duydum.
Neydi abi?
Rüzgar'ın oğlu.
Biliyorsun değil mi?
Tabii biliyorum ya.
Bu atlar zamanında ne çekti? Hele bunun babası, annesi.
Zaten hepsi o yüzden. Şimdi buralara, bunlar o yüzden buralara geldi.
Değil mi? Yorgun bitkin. Kaçtılar elimden. Duymuş muydun sen?
Duydum abi.
Neyi duydun?
Rüzgar'ın oğlu olduğunu duydum.
Ama vallahi böyle hafiften bir kıpırdama bile olmadı. Zor bela yürüttük ya.
Abi yok abi, sizden geçmedi.
Bizden geçmiş herhalde.
Biz atları çok yorduk bugün, ondan öyle oldu.
Ha benden değil.
Yok abi, sizden değil.
Sizden.
Bizden kaynaklanıyor.
Vallahi gençler nereden geliyordunuz siz?
Abi açmalıyız. Şu karşı dağın dibine gittik misafirliğe. Oradan geliyorum.
Kaç kilometre burası?
Abi bayağı bir
on beş kilometre var.
var yani.
Yani bugün atları yordunuz bayağı.
Bayağı yorduk.
Sen de mi açmalısın? Sen de mi Karşıköy'den geliyorsun?
Evet abi. Evet abi, oradan geliyoruz.
Kimi gördün orada?
Abi dayı dayımızı gördük. Bir de diğer iki dayımız da abi. İki dayımızı gittik görmeye. Evet.
Dayılarınızı ziyaret ettiniz.
Evet abi.
İzliyor musun bu programı?
İzliyoruz abi.
Peki hiç dedin mi bir gün acaba yolcuyla Yusuf abiyle karşılaşır mıyız? Veya karşılaşmayı hiç istedin mi?
Abi yok. Yok abi. İstedik de abi işte. Demek ki bugüne denk geldi.
Ne için istedin abi?
Abi dedik yani bu işte piknik verdiniz abi. Gel gel pikniğe.
Heh.
Abi oradan dolayı izledik abi. İşte biliyoruz. E, anı, anınızı duyduk abi. İşte on, o yüzden.
Adımı nasıl duydunuz?
Abi orada yolcu yollar da yazıyordu. İşte orada isminiz de orada yazılı. Yusuf diye. Yusuf abi.
Öyle. Yusuf abi mi yazıyor?
Yusuf yazıyor da abi. Biz abi diyoruz yani.
<laughs> Eyvallah. Biz gittik. Ne yaptık? Gergerler pikniğinde, Adıyamanlar pikniğinde İstanbul'daki Gergerlerden, Adıyamanlardan selam yolladık.
Evet abi.
E peki sen buradan kime yollayacaksın?
Abi aleykümselam. Abi ben de abi orada abilerim var abi. Amcaoğulları abi. Yani bütün herkese abi buradan selam söylüyoruz, yolluyorum abi.
Tamam abi. Var mı bir isteğin abi?
Tamam. Yo abi sağ ol abi.
Emrit daha iyi abi.
Ne abi?
Ne? Peki. Asçım. Kudare.
Buradan İstanbul'a İsmail Bayat'a kardeşime çok selamlar söylüyorum.
Kudare. Sen nereye?
Kendisine teşekkür ederim.
Sen nereye? Kudare.
Gerger'e doğru gideceğiz.
Gerger'e doğru gideceksin.
Evet.
Neresine Gerger'in?
Yok, Gerger merkez.
Merkeze.
Evet.
Kim var abi?
İstanbul'da yani okul arkadaşım İsmail Bayat. Özellikle çok sevdiğim, yani kendisine çok çok selam ederim.
Efendim buradan İsmail Bayat'a selamlar olsun.
Evet.
Gerger dağlarından.
Teşekkürler.
Efendim ne yapıyoruz? Tabii ki yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne derler? Yolcu yolunda gerek.
Bir çift turna gördüm Kabe yolunda, seversen Mevla'yı kalma yollardan, uçun turnalar, uçun turnalar.
Bıskına gel gel nereye?
Seher aşıkları gözünün yaşı, Allah deyip durur eritir dağı, dağ ile taşı. Bizi bekleyen var Kabe yolunda, seversen Mevla'yı kalma yollardan, kalma yollardan.
Vallahi yüreğine sağlık. Yolcu yollarda dedik ya. Hemen diyor ki kalma yollarda. Yüreğine sağlık. Abi sen ne iş yapıyorsun?
Sağ olun, maliyeciyim ben.
Maliyecisin.
Evet.
Ya ne kadar güzel sesin var. Çok güzel ilahi söylüyorsun. Güzel değil miydi?
Güzel.
Rında.
Ha.
Hoşa.
Ha.
Adın ne senin?
Ensar.
Ne?
Ensar.
O Türkçe konuşabilir.
Konuşabilir.
Zaten ben Kürtçe bilmiyorum ki, mecbur Türkçe. Üç kelime biliyorum, bilmeyen buldum mu artistlik yapıyorum öyle. Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba abi.
Hayırdır, nereye böyle?
Abi şeyden geliyoruz. Havuzdan geliyoruz.
Havuzdan.
Evet abi.
Ne havuzu hayırdır?
İleride abi Gerger Kaymakamı havuz yapmış.
Şahin Tepesi diye bir yer var, kaymakam yapmış. Oradan geliyoruz.
Yüzdünüz.
Evet.
Hangi köyden?
Açma köyü.
Açma.
Açma Heydikan.
Açma yaram derin derin, dermanını bilen gelsin. Bilir misin bunu?
Abi vallahi Ensar söyler ya, Ensar bilir.
Ensar.
Evet.
Öyle mi? Sen.
Evet abi söyler ya.
Ensar söyle bakayım.
Sevdiğim kız bana abi deyince, abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince, abi deyince. Bu kadar ha.
Bu mu?
O kadar biliyorum.
E sen resmen bizi kandırdın, söyleyeceğim dedin. <laughs> Sevdiğim kız bana abi deyince. E ne oldu, moralin mi bozuldu öyle deyince?
Yo.
E ne oldu peki?
<laughs> Bu kadar.
Hepsi bu. Peki. Arkadaşlar hayırdır, ne havuzu böyle?
Sonra ben e, havuzdayken arkadaşlar biraz e, özürlü bir dayımız var. Onu biraz gezme amacıyla getirdik.
Allah razı olsun sizden.
He. Ondan sonra arkadaşlar da denize gir, şey havuza girdi. Biraz eğlendik. Şimdi tekrar köye dönüyoruz.
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Yolunuzdan alıkoymayalım. Bir abimiz var, dayımız var dediniz. Rahatsız. O gelemez, biz gideriz. Merhabalar dayıcığım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Keyif rında.
Hadi hadi.
Keyif hoşe.
Hadi.
Kudere.
Ha, konuşma ya.
Aşmaya.
He.
Peki. Emrütte haye. Emrütte haye.
No.
Peki. Hodette razıya.
He.
Serçe. Serçe. Uğurba. Uğurba. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Buradan tüm açmalılara da selam olsun. Koşarlar mı diğer adı?
Abi Yuvacık Yuvacık Heydikan.
Abi bir karar verin. Kaç tane isim oldu?
Biz mezrasındayız abi, Heydikan.
Yuvacı, Kayık, ne abi?
Heydikan.
Heydikan.
Heh.
Gerçek içme açma yani. O mezrası oluyor.
Mezrası. Velhasıl kelam Açma köyü,
Aynıdır abi. Bütün köyler Gerger'e bağlı sonuçta.
Açma köylülere tüm böyle artık nahiye mi derler, beldesi mi derler, hiç fark etmez.
Bütün Adıyaman Gerger.
Mahalle, sokak, herkese selamlar olsun değil mi Ensar? Sen nereden geldin?
Ha İstanbul.
Nerede oturuyorsun?
Küçükköy.
Küçük köydesin. Kendine iyi bak.
Tamam.
İstanbul'da görüşmek. Çak bir beş o zaman. Sağ elinle. Sağ eli... Bir, bir, bir saniye karar ver. Sağ elinle.
Bu.
Vallahi doğru. Aferin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah. Efendim attan indik. Ne yaptık? Rüzgarın oğlu attan indi. Şimdi de aracımıza binelim. Hani attan inip, özür dilerim ama merkebe, yani eşeğe binme diye bir tabir vardır. Biz attan inip arabaya bineceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Ben Neşet Yavuz, adıyaman Gerger, Oymaklı Köyü, Bayık Mezresi.
Bura hangi köy? Bayık.
Bayık Köyü, yani Oymaklı'nın mezresi.
Oymaklı köyünün Bayık mezrası mı?
Evet, Bayık Mezresi.
Peki biz şimdi yol buradan devam ediyor. Bir yol böyle gidiyor. Vankök, Yağmurlu, Beybostan yapacağız abi. Nasıl gideceğiz?
Yağmurlu'ya buradan, Çeşmen oradan, hep sağdan. Hep sağdan devam edeceksin, Yağmurlu geliyor. Yağmurdan sonra Beybostan. Beybostan'dan sonra Köklüce. Ondan sonra Feribot.
Abicim çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ ol, teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hani derler ya yolcu yolunda gerek, biz yolumuzda olalım.
Yo, he. Tamam abi.
İzliyor musunuz bu programı?
İzliyorum ne demek ya, kaçırır mı fırsat bulduğum zaman mübarek. Hiç kaçırmam, hiç, hiç kaçırmam.
Eyvallah, eyvallah. Be, peki dedin mi hiç ya bir gün yolcuyla bizim köyde karşılaşır mıyız acaba?
Heh. Hiç aklımdan bile geçmedi, vallahi aklımdan bile geçmedi ya. Bir tesadüf baktım, geçtim böyle seni tanıdım şahsından hemen. Seni mutlaka durdurmaya çalıştım yani.
Oymaklı köylülerine, özellikle de Bayıklilere selam olsun.
Sağ olun, teşekkür.
Evet, arka fonda görmüş olduğunuz gibi çok güzel manzaralı bir yerdeyim. Neredeyim?
Eski ismi Vankük, yeni ismi Yağmurlu köyündesiniz. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Vankök, Yağmurlu, Gerger Kalesi'ne yakın yamaçlarında bir köy.
Evet.
Kaç haneli bir köydür burası?
Ee, şu anda mezralar hariç kırk sekiz haneymiş. Gidip gelenler var, yani yazlıkçılar diyelim. Mezralar da vardır. Aşağı yukarı yetmiş hane. Mezralarla beraber. Köyün işte merkezde kırk sekiz hane.
Şimdi burada dikkatimi çeken cami oldu ve cami hakkında sanırım Gerger'deki en eski camilerden bir tanesi diye söylenildi ama
Birincisi diyebiliriz. Yani ya birincisi ya ikincisi. Bazı rivayetlere göre Tilo'da önce yapılmış, bazı rivayetlere göre bizim burada yapılmış. Hatta temeli kilise, temelin üzerine kurulmuş rivayeti vardır.
Üzerine kurulmuş.
Yüz küsür yaşında, bin dokuz yüz yedi resmi tarih.
Yani temeli kiliseden kalma.
Bir de gayri resmi tarihi var, bu da bilinmiyor.
Vanküklü hemşerilerime özellikle teşekkür ediyorum. Bu yaptıkları yardımdan dolayı ve ben bu güzel eseri gördüm. Gerçekten insanların ne kadar duyarlı olduklarını da gördüm. Bu caminin burada yapılmasında kimin emeği geçmişse hepsine tek tek teşekkür ederim. Ben gerçekten burada olduğum sürece hep gelip burada oturmak istedim. Bu manzarayı seyretmek istedim.
abi bu Vankök ne demekmiş peki eski adı ya da şimdiki adı Yağmurlu?
Eski tarihleri bilmiyorum da eski tarihler bizim bu Hacı dayı var, belki o daha benden daha iyi bilir. Yani şimdiki ismi Yağmurlu Köy. Eski isim Vankük. Hatta bazen Vankük dediği zaman milletin aklına Vank gelir. Şu karşı köy var ya. Bazen diyor ben Vanküklüyüm. Ya diyor e, Vank'ta böyle bir isim var. Diyorum ya Vank değil Vankük'tür. He, isim benzerliği var.
Van Kök.
Vankük.
Van Kük mü kök mü? Van Kük. Köyün eski adı. Yağmurlu ismini nereden almış? Buraya çok mu yağmur yağıyor abi?
Bunu ben bilmem.
Tarla bahçe olayı nasıl buralarda?
Şimdi, şimdi bak bizim bu araziler öbür köylerden en iyi arazi bizim köyün arazisidir.
Yağmurun da bir özelliği var. Mesela şu çevre köylere bakın. Ta Fırat'a kadar hep kurak ve çöl gibi bir şey. Şimdi bizim buradan aşağıya bakın, Fırat'a kadar yemyeşil. Oradan da bir çağrışım olabilir. Demek ki çok yağmur yağmış, ondan dolayı <laughs> yağmurlu koymuş olabilirler yani.
Karpuzumuz da gelmiş. Vallahi karpuz buranın yerli karpuzu mu? Koku çok güzel geldi. Efendim geldik Yağmurlu köyünün, o dediler ya çok harika bir suyumuz var. Çok içtiği zaman lezzetli bir su. Biz de geldik buradan suyumuzu içtik. Cidden hani bir söz vardır. İnsanı incitmiyor içerken. Ne sıcak ne soğuk. Hani buz gibi su desek yalan. Ve dışarıda bu mevsimde çok da serin bir su. Hani herkesin içmeyi arzuladığı, çünkü bundan biraz daha soğuğu insanı rahatsız eder. Bademcikler şişer. E biraz daha sıcağı içilmez bu mevsimde. O kadar güzel kıvamında ki sanki dersin sen buzdolabından çıkarıp çıkarıp dolduruyorsun bir yere.
Tamam işte odur ama bize kafi gelmiyor. Azdır. Onun için ben diyorum. Mesela kafi gelmiyor köye. Azdır.
Şimdi bu köyün tamamen su ihtiyacını bura mı karşılıyor, bu çeşmeler?
Ha bu çeşme karşı bütün köyü. Eşekle, sırtla, hayvana devamlı akşama kadar taşıyorlar.
Evlerde şebeke suları yok mu?
Vardı suyu kesmişler. Gelmiyor, şimdi gelmiyor. Yani suyumuz şimdi gelmiyor ha.
Yani hala buradan evin içme suyu da buradan taşınıyor.
Ha valla buradan geliyor. Hatta davara da burada götürüyor, davar.
E peki bakın bu su burada boşa akıp gidiyor. Bunu
Yok bak göle gidiyor. Biz bunlardan ara ekinleri suluyoruz. Bu suna.
köyün canı bu su, hayat bu suda.
Ha, hayat budur. Bundan başka yoktur. Ama o da işte bize kafi gelmiyor. Biz devletten su istiyoruz.
Su.
Ha.
Peki bura, bu çeşmenin bir adı var mı?
Ha. Köy çeşmesi. Ha İnidev. Zazaca İnidev.
Zazaca İnidev.
İnidev. Nara kö, ha. Türkçe köy çeşmesi.
Türkçesi de köy çeşmesi demek.
He, he.
Sevgili Sebahattin Varola, buradan selamlar olsun.
He.
Dedi ki sen Beybostan'a gidiyorsun. Biz aynı güzergahtayız. Ve bizim köyümüz de Vankük. Hep Vankök, Vankök diyor.
He.
Ben de merak ettim bu Vankök'ü. Bir de çeşmesini çok anlatıyor.
Nasıl? Ha, çeşmesi ise budur efendim.
Bir de tarihi bir evi, bir orada oturan da bir tarihi amca varmış.
Aa, benim.
O tarihi amca sen misin?
Evet, evim de budur.
Buram buram tarih kokuyormuş.
<laughs> Tarık adam benim işte. <laughs>
Milattan kaç yıl önce?
Milletten o kadar aklıma gelmiyor, o kadar da olmaz. Üç baba oluyor, üç babam, dört babam, yok dört baba. Dört.
Yok biz hani tarihi ya doğumunu sorduk. Milattan önce mi sonra mı?
Doğum, bir, yok bin dokuz yüz kırk doğumluyum.
Ha milattan önce değil yani.
Yok canım, daha Osmanlı, ondan milattan sonra Osmanlı Devleti gelmiyor.
Sen dedin tarihiyim ben de.
Ya o, o demiş.
Ablalar da çeşmeye geldiler. Evet burada amcalar da çeşme başında dedi ya. Burada hala içme suları sırtlarda, ellerde taşınmakta. Ablalar evin yemek ve içme suyu ihtiyaç çayına kadar bu çeşmeden suları alınmakta. Siz de istemez miydiniz evinizde açtığınızda çeşme?
Biz istiyoruz valla Müslüman da şeye gelsin, evimize gelsin yani omuzumuz ağrıyor, yolumuz yok, suyumuz yok, gelsin yani. Biz istiyoruz evimize gelsin, suyu rahat şey yapalım yani. Annemiz onlar yaşlılar, gidemezler. Biz yani yarın bir gün İstanbul'dayız, burada değiliz. Annem onlar yaşlı olan getiremezler. Yani biz suyumuzu istiyoruz yani. Gelsin evin içinde.
Evet buradan yetkililere seslenelim. Efendim Yağmurlu köyünde işte bu genç kardeşlerimiz suyu böyle her gün, günde kaç defa çeşmeye geliyorsun?
Akşama kadar geliyoruz. Beş Evet.
Çeşme başında gün geçiyor desene.
Musluklar çekilmiş ama su gelmiyor.
Hadi bir seslenelim ya, söyleyelim. Ne söylüyorsun? Hani bir yetkili olsa, bu işin yetkilisi olsa, karşına gelmiş olsa ona ne söylerdin?
Su suyumuzun gelmesini söylerdim. Yolların yapılmasını isterdim.